Herkese tekrardan merhaba. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayım. Warhammer evreninden bahsedeceğim. Daha önce de söz etmiştim. Farklı evrenlerden, farklı dünyalardan bahsetmek istediğime dair. Bugün onu yapacağız. Warhammer Skaven'ları anlatacağım. Skaven'lar genel olarak bahsetmemiz gerekirse aslında fare adamlar. Tabii önce Warhammer evreninden bahsetmem daha doğru olur çünkü bilmeyenleriniz olabilir. Yüzüklerin Efendisi'ni hepiniz duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da fantastik, orkların, cücelerin, elflerin, insanların savaştığı bir şey diyebiliriz. En basit tanımıyla. Warhammer da buna benziyor. Tabii Warhammer biraz daha karanlık, biraz daha vahşetin olduğu bir yer. Yani Yüzüklerin Efendisi'ni Marvel'a benzetebilirsek, Warhammer'ı da DC evrenine benzetebiliriz. Tabii biraz fazla şey yapmış oluyoruz ama anlamanız bakımından. Warhammer evreni daha karanlık. Ve bugün de favori ırklarımdan biri olan Skaven'lardan, yani fare adamlardan bahsedeceğiz. Fare adam demem ne kadar doğru bilmiyorum ama gözünüzde canlanması için ki görsellerde de görebilirsiniz zaten. Skaven'lar genelde büyü kullanabiliyorlar, teknolojiyi kullanıyorlar ve sayısal üstünlüğü kullanmaya çalışıyorlar. Fiziksel güçleri çok az olduğu için bunlar gayet güzel yetenekler. Bir de entrikayı çok kullanıyorlar. Genelde sinsi planlar vesaire şeklinde savaşları kazanmaya çalışırlar. Yani bu da yani savaşta kural yoktur. O bakımdan takdir ettiğim bir özellik. Kısaca Warhammer evrenindeki yerlerinden bahsedersek en eski ve en kötü ırklardan biridir. İlk ortaya çıktıklarında yer altında gizlenen bu yaratıklar zamanla çeşitli klanlar halinde örgütlenir. Skavenlar kendi aralarında sürekli bir rekabet içerisinde olan tehlikeli ve entrikacı bir topluluktur. Yani şunu da söyleyebilirim, kapitalist sistemde biliyorsunuz rekabet ne kadar fazlaysa ürünün kalitesi o kadar artar genellikle ya da fiyatı düşer. O yüzden aralarında çok fazla rekabet olması bunları geliştiriyor. Mesela en iyi teknolojiyi ben yapacağım diyor ya da en iyi büyüyü ben yapacağım diyor, gelişiyor. Veya birkaç tane klandan bahsetmem gerekirse yanlış hatırlamıyorsam 13 tane klanları var. Mesela Klan Eshin. Bunlar daha çok gizlilik ve suikastçılık üstüne uzmanlaşmış bir klan. Ya da Klan Skryre. Tam olarak doğru okuyabildim mi emin değilim. Bunlar da mesela teknoloji üstüne gelişmiş bir klan. Skaven'lardaki hiyerarşiden bahsetmem gerekirse bildiğiniz üzere her toplulukta bir hiyerarşi vardır. Skaven'lar karmaşık bir toplum düzenine sahiptir. Farklı klanlar arasında sık sık çatışmalar yaşanır ve liderlik pozisyonu için sürekli bir rekabet vardır. Ancak bu rekabet ve klanlar arasında entrikalar Skaven'ları güçlü ve tehlikeli bir güç haline getirir. Biraz önce de bahsettiğim gibi. Yani rekabet iyidir.
Teknoloji olarak da örnek vermem gerekirse mesela alev silahını biliyorsunuz. Bunlarda da benzeri şeyler var. Ya da laboratuvarlarda üzerine çalıştıkları Frankenstein benzeri canavarlar üretebiliyorlar. Yine buraya da görsellerini koyarım. Ya da Total War Warhammer oynadıysanız orada da görebilirsiniz. O da çok popüler bir oyundur. Açıkçası ben de severim. Normal Total War evreninden biraz uzaklaşmış olsalardı. Çünkü Total War normalde tarihi savaş şeyiyle ön plana çıkmıştır. RTS diyebildiğimiz Real Time Strateji. Mesela ya ondan öncesinde 3 Krallık çıktı. 3 Krallık gayet güzel. Onun bir özüne dönmüşlüğünü hissettirdiler. Ama tabii Warhammer evreni ekmek su gibi sattığı <laughs> için genelde o tarafa yatırım yapıyorlar ve tarihi oyunları artık çok çıkartmıyorlar. Konumuza dönmemiz gerekirse eee Skaven'lar boynuzlu tanrı dedikleri bir fare var. Yani Kaos diyarına yaşayan, yani farklı bir evrende. Onu normal dünyaya getirtmeye çalışıyorlar. Tüm entrikaların amacı bu. 13 meclis dedikleri bir meclis var. Ve tüm klanlar burada toplanıp hep beraber entrika yapıyorlar. Bunu nasıl getirebiliriz diyorlar. Hatta Girdap Savaşı'nda, Girdap Savaşı diyebilirim. Büyük bir entrikayla neredeyse tüm dünyayı savaşa sürükleyip boynuzlu fareyi getirmeye çalıştılar. E tabii başarısız oldular. Tabii anlatmam gereken aslında çok fazla şey var birbirleriyle bağlantılı olan ama genel olarak Skaven'lardan bu şekilde bahsedebiliriz. Yani bu kısa bir video olmasını istiyorum. Yani 5 dakikaya geçmeyecek bir şekilde. Yine bir unuttuğum bir şey varsa yorumda belirtebilirsiniz ya da sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Umarım keyif almışsınızdır. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.